Cihangir de bu cezaevine gelmiş lan. Namusuma sikecekler bizi. Sami'ye mektup atak da bizi başka cezaevine aldırsın.
Doğru söylüyorsun lan Cengo. Can güvenliğimiz hiç yok burada. Seyfi Gül'ü doğradıkları gibi bizi de doğrarlar bu piçler.
Doğru lan namusuma. Görmedin mi oğlum? Seyfo'nun kafasını nasıl koparttılar?
Ne yazak? Tehdit edek mi lan? Ya bizi bu cezaevinden başka yere aldır ya da Savaş Gül'ü her şeyi anlatırız sizi sikecekler diye.
Aklın bardağını siktirtme lan namusuma.
Tamam kardeş, sen ne yazacaksan yaz.
Dayı tespihine bakım hele. Böyle mi çekin dayı?
He.
He.
Oğlum o şey tespih ver çarpılacağım lan.
Abi mekanlarını bulduk. Samilere bağlı bir grupmuş.
Ney? Sami mi? Değişirse kahrolayım ya.
Yok kardeş, koğuşta kalacağım ben.
Ya gelsene Allah'ını sevdiğim. Beni niye yalnız göndereyim? Gidek işte, adamlar özür dileyecekler, tanışacak, oturacak.
Lan kardeş bunlar tezgah kurmasın bizi düşürmek için.
Ya abi adamlar bizi, biz adamları tanımak. Niye tezgah kursunlar? Münferit bir olay olmuş. Neticesinde oturup özür dileyecekler, tanışacak, bitecek.
Abi Yahya diye biri var. Çift müebbet almış. E zaten dışarı çıkmayacağını bildiği için de bütün sistemi hapishaneye kuruyor. Yanında sağlam adamları da var ha.
Anahtara bak lan.
Amınıza koyacağım lan sizin! Yürü lan! Yürü lan hadi! Tekerlekli sandalye seni! Bırak lan!
Ben de aynı yere düşseler. Harbi var ya bu sefer onları ısırarak öldürürüm ya.
Tuzumuz da atma. Abinin tansiyonu yükseliyor.
Amına koyduğumun çocuklarına bak. Harbi çakal ettiler bizi burada. Çıkara dönüyorlar, vermiyorlar bile.
O Sami'nin amına koyayım. Bizi kimlere emanet etti? Bu böyle yürümez ha kardeş. Yarın bir gün bunlarla ters düşeriz.
Merak etme Cengo. Bakacağız çaresine.
Çaresinin amına koyayım. Görmüyor musun kardeş nasıl davranıyorlar?